Bugün cebimize sığan bu küçük cihazların nasıl devasa bir evrim geçirdiğini konuşacağız. Yani telefonu sadece arama yapmak için kullanılan hantal bir cihazdan bugün hayatımızın merkezine yerleşen akıllı bilgisayarlara dönüşme sürecini inceleyeceğiz. Hadi gelin zamanda küçük bir yolculuğa çıkalım. Tarihler 1876 yılını gösterdiğinde Alexander Graham Bell tarihin ilk telefonunu icat etti. Tabi o zamanlar telefonlar mobil falan değildi. Hatta konuşmak için önce merkez operatörüne bağlanmanız gerekiyordu. Yanlış numarayı çevirirseniz yanlış kişiyle bağlanma ihtimaliniz çok yüksekti. Konuşmalar kısa, ses kalitesi düşük ama o dönem için bu cihazlar adeta bir bilim kurgu gibiydi. Zamanı biraz ileri saralım. 1950'ler. Artık telefonlar evlerin vazgeçilmez bir parçası olmuştu. Kocaman gövdeleri, uzun kabloları ve çevirmeli diskleri vardı. Ama o dönemlerde telefonun evde bulunması bile prestij sayılıyordu. Derken 1980'lere geldik ve sahneye dev gibi bir oyuncu çıktı. Bu ekranda gördüğünüz cihaz tarihin ilk taşınabilir telefonuydu. 1 kilo ağırlığında sadece 30 dakika konuşma süresi olan bu cihaz teknolojinin mucizesiydi. 1990'larda işler hızlandı. Telefonlar küçüldü, hafifledi ve artık cebimize girmeye başladı. Nokia gibi markalar hayatımıza girdi. SMS diye bir şey çıktı. Yazılı mesaj gönderebilmek o dönemde devrim niteliğindeydi. O dönemlerde telefonlar hem iletişim aracı hem de küçük bir eğlence kaynağıydı. 2007 yılı telefon dünyasında bir dönüm noktası oldu. Apple ilk iPhone'u tanıttı. Dokunmatik ekran, internet tarayıcısı, uygulama mağazası. Artık telefonlar sadece konuşmak için değil, fotoğraf çekmekten müzik dinlemeye, haritadan alışverişe kadar her işimizi yapabilir hale geldi. Android cihazlar da hızla yayılmaya başladı ve rekabet teknolojiye inanılmaz bir ivme kazandırdı. Ve geldik günümüze. Katlanabilir ekranlı telefonlar, yüz tanıma sistemleri ve yapay zeka destekli asistanlar artık cebimizde. Artık telefonlarımız yalnızca iletişim aracı değil, aynı zamanda hayatımızı organize eden, bilgiye anında erişmemizi sağlayan güçlü kişisel bilgisayarlar haline geldi. Telefonun evrimi, teknolojinin ne kadar hızlı ilerlediğinin en net kanıtlarından biri. Henüz 150 yıl bile geçmeden yalnızca ses iletmekten neredeyse kişisel asistana dönüşen bir teknolojiye sahibiz. Peki sizce 20 yıl sonra telefonlar nasıl olacak? Belki cebimizde taşımayacağız. Belki de tamamen gözlük ya da implant formuna dönüşecek. Kim bilir? Tahminlerinizi yorumlarda yazın. Belki haklı çıkarız.